Yiğitlerim, beylerim, askerlerim, biz ne kadar az olursak olalım, onlar ne kadar çok olurlarsa olsunlar, ya muzaffer olur, gayeme ulaşırım ya da şehit olur, uçmağa varırım. Çünkü bugün burada emreden bir sultan, emredilen asker yoktur. İyice bilin ve anlayın ki bugün ben de ancak sizler gibiyim. Sizlerle birlikte savaşan bir gaziyim. Benimle beraber savaşıp bütün varını Allah'a adayanlar şehit olurlarsa cennete, sağ kalırlarsa zafere kavuşacaklardır.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Ve asla unutmayın ki zafer, zafer ancak inananlarındır.